Kutumun kapağını yapıyorum. Önce kenarları düz olacak kapağın. Önce bir zikzakımızı yapalım. Şu vaziyette. Hı hı. Bir tane daha takıyorum. Hı hı. Şöyle takıyorum. Şimdi bakın şöyle yaptım. Şu düz kenar gelecek. Oraları sonra kırarız. Başlangıcını yapıyoruz. Şimdi bakın şöyle kırdım. Şöyle açtım. Kırdım. Ama düzgün kıracaksınız şu, şu vaziyette. Şunu da şöyle düzgünce kırdıktan sonra bunu böyle yatıracağız. Şimdi bir tane beyaz takıyorum. Şimdi şöyle. Heh. Şimdi bir tane daha siyah takıyoruz. Ve böyle. Şimdi bunu yine kırıyorum. Açıyorum katını. Şimdi şunun aynı hizası kırılacak. Hı. Şu vaziyette aldı. Hı hı. Şimdi siyah. Bu şekilde köşeye kadar gidiyorum. Köşeden itibaren dönüş yapacağım. Ondan sonrasını artık zaten göstermeyeceğim. E, çünkü devamlı tekrar oluyor. E, köşeye kadar geldim. Şöyle tam gördünüz mü? Şöyle ağız ağza konduğu zaman, kapandığı zaman siyah siyaha iki yarım üçgen birbirini tamamlayacak.
Bakın gördüğünüz gibi köşeye geldim. Şöyle. Köşeyi döneceğim. Şunu şöyle kırıyorum. Bakın. Kırdım. Bakın arkadaşlar, bunu kırdım. Ve kırdıktan sonra şöyle aşağıya doğru beyazımı takıyorum. Şöyle beyazımı taktım. Tamam mı arkadaşlar? Beyazımı taktım. Şimdi şuradan itibaren de şöyle siyah çıkacağım. Şöyle. Şöyle siyah çıkıyorum. Şöyle siyah çık. Bakın. Tamam mı? Arayı açtım ve kırdım. Şöyle kırdım ve çektim. Bakın köşem oldu. Gördünüz mü? Şimdi buradan aşağıya beyaz iniyorum. Şöyle. Şöyle. Şuraya da şöyle indim. Hı hı. Şimdi siyah çekeceğiz buraya. Ben bu. Şöyle siyah çekeceğiz. Evet. Ve arayı açıyorum. Ve bunu, şu köşeyi tekrar şunu kırıyorum. Şunu. Ve kapatıyorum. Bakın arkadaşlar. Şey koyduğum zaman kapak bu şekilde duracak. Yani siyaha siyah gelecek.
O şekilde ve içini de dolduracağım ve kapağımız bitmiş olacak. Bakın köşeyi ya, ya kapağın bir iki köşesini yaptım. Şimdi üçüncü köşeyi de yapacağım. Şu köşeyi yapacağım. Şimdi şöyle yapıyorum. Köşeyi yapacağım yere geldim. Şimdi bir tane siyah takıyorum. Şimdi bunu taktıktan sonra şöyle açıyorum ve bunu ben kırıyorum. Arkadaşlar, şu, şu vaziyette şurayı da denk getirecek şekilde şöyle kırayım. Tamam. Şimdi şunu şöyle yaptım. Şöyle kırdım arkadaşlar. Tamam mı? Şurayı takmadan kırdım. Şöyle yapıyorum. Şimdi kağıdı, şu kağıdımı, beyazı şöyle değil, şu vaziyette aşağıya indiriyorum. Şuradan, tepeden iniyorum aşağıya doğru. Şu vaziyette aşağıya indim. Şimdi siyah takıyorum. Siyahı da şu aradan geçireceğim. Şöyle. Şuradan geçiriyorum. Bunu da buradan geçiriyorum. Şöyle ve çekiyorum. Arkadaşlar bunun arasını açıyorum katını ve bunu kırıyorum. Şurayı kırdım. Şurayı da kırdım. Bunu da şöyle çektim. Kırdıktan sonra şu bunu döndürdüm. Bakın. Köşemi yaptım, gördünüz mü? Şimdi yine normal e, bir siyah bir beyaz olarak diğer köşenin gelene kadar gideceğiz. Arkadaşlar bakın, kutumun dış çevresi bitti. Şimdi artık şeye geldim, kapatmaya geldim. Şimdi şu vaziyette. Şimdi bunu şu en son yaptığımın katını açıyorum. Şunu. Şunu açıyorum. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şunun şuradan içeriye geçiriyorum. Şuradan. İkisini birden.
Ama bunun ikisini birden buradan geçirmeden önce arkadaşlar şu son yaptığımın da katını şu şekilde kenarını kırıyorum. Çünkü onun içine geçtikten sonra kırması zor olur. Şöyle muntazam bir şekilde burayı da kırın. Şunu çekin, bunu kırın ve katlayın. Şu vaziyette alsın. Bunu kırdıktan sonra şunun içinden şuradan geçiriyorum. Birini bu tarafa yatıracağım. Diğerini bu tarafa yatıracağım ve kapağım bitmiş olacak. Şimdi bunu şöyle katını birazcık şurayı kıvırıyorum. Kıvırdıktan sonra arkadaşlar bunu şuraya sokuyorum. Şuraya. Ama ben yukarıya geçirmeyi tercih ediyorum. Şuraya geçireceğim. Şöyle. Bunu hatta tutkallarsanız daha da iyi olur. Evet, öbürünü de alıyorum. Bunu da yine aynen şöyle şu kısmını kırıyorum. Şöyle onu da şuraya geçiriyorum ve evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi kapağımın e, dış çerçevesini yaptım. İçine şu şekilde böyle bir bölüm yapıyoruz. En göbeğe de şu şekilde yine aynen bir bölüm daha yaptık. Şu iç kısımların nasıl yapıldığını göstermeyeceğim arkadaşlar. Bunların, yani şunların yapıldığıyla ilgili e, geniş taban yapımı adı altında e, videom var. E, konuşmamın sonuna onun başlığını koyacağım. Oradan takip ederek ne şekilde yapıldığını öğrenebilirsiniz. Şimdi bunları böyle iç içe dikeceğim arkadaşlar. Diktikten sonra, şunun ikisini diktikten sonra şuna ben şey ekleyeceğim. Bu şekilde top yapacağım arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığıyla ilgili de videom var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Ben bunu kullanmayacağım. Çünkü alt kısmının açık olması lazım ve ben bunu beyaz yapacağım. Ee, bununla ilgili videomda e, bu konuşmanın sonuna koyayım arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz onun da nasıl yapıldığını bu topun. Yalnız topun üst kısmını dikeceğim, alt kısmını dikmeyeceğim.
Şimdi sekiz tane kağıt taktıktan sonra onu böyle yuvarlak hale getirdim. Şimdi ağız kısmını dikiyorum. Bununla ilgili arkadaşlar dediğim gibi videom var. Konuşmamın sonuna koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi şu kısmını da dikeceğim. Şöyle. Evet, şimdi şurayı böyle birleştiriyorum. Şöyle dikeceğim arkadaşlar burayı. Şimdi burayı dikeceğiz böyle. Şimdi burayı dikeceğim. Şöyle. Ve buranın çirkin gözükmemesi için arkadaşlar en tepesine bir tane boncuk koyayım. Hoş durur. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle olacak. Hı. Şimdi bu kısmına bir tane boncuk koyalım. Şurada olduğu gibi. Şöyle bir boncuk koyacağım tepesine. Mavi boncuk koyayım şöyle. Mavi boncuk koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir mavi boncuk takalım buraya. Evet. Şuradan tekrar ve şuradan tekrar aşağıya. Tekrar şuradan yukarıya. Boncuğu burada sabitledik arkadaşlar. Nazar boncuğumuz olsun şöyle tepede.